Arkadaşlar bir tane adama TP attım. Çekti. VS atabilir miyim bilmiyorum. Adamın kılıcı da iyi galiba. Şöyle bir şey geldi aklımdan ya. Bir dakika. Tamam, ev çekeyim. VS istiyorsan gelebilirsin. Okey, gel gel. İtemleri eşitlemek amacıyla bir elmas set çekeyim mi? Demir set de olmaz çünkü. Sadece koruma 3 arkadaşlar, haberiniz olsun. Adamın seti bence daha iyidir çünkü ben bu adamla bir kere vs girdim de. Demir kaskımı pişirme ya. Korktu. Korktu diyor. Birazdan başına geleceklerden haberi yok. <laughs> Neyse. Ne kadar komik. Yo. Bunda büyü mü var ya? Büyüsüz item mi var bende acaba? Ben savurmanım ben senin. Nedir öpmene de sana da. Savurma kullanacağıma bunu kullanayım. Daha iyi. Düzgün kılıç yapmaya çalışıyorum burada. Neyse. Geç. Başına geleceklerden haberiniz yok. <laughs> Yine de korkturuyordun. Ez. Demir setken şekil yaparsın. Setler eşitlenince GG. Ne oldu? Gelsene gelsene. Gel. Aa, evinin merdiveni gitti. Ay pardon ya. <laughs> Şimdi sen buradan zıplamak zorunda kalacaksın, biliyor musun? Vallahi çok pardon, bilmiyordum. Şimdi MSG çek arkadaşını. Ha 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 ha. Korktu. <laughs> Enayi. Korktu diyordum. Tak tak tak. Gel diyor. Adam yatak koydu, beni patlatacak. Nedir sanki burası? Tam nedir hükmü büyüsünü çıkardık da. Bak claimsiz yere de çıktım. Bak kırabiliyorum ben burayı hadi. Arkadaşını çekecek kesin, ben biliyorum ya. Sabahtan beri saat gece 4.30 yanında tabloda yazıyor. Ha ha ha, korktu. Arkadaşı ışınlanacak biliyorum. Işınlanmadı hala. Seneye ışınlanır artık, bir dakika.
Sen girdin mi savaşa? Girdin mi sen savaşa? Ay sen savaşa mı girdin? Sen. Savurma kullanma, yemin ederim savururum seni. Sevmiyorum şu savurmayı ya. Kim buldu bunu? Oh yapıldı ya, afiyet olsun. Oh uç bir de uç uç. Klimli alandan uç uça. Kaçarsın artık. Ha ha korktu. Demir sete ha ha korktu. Kalkanını da kırarlar, seni de kırarlar. Ha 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 korktu. Ha ha. Ha ha ha. <laughs> Sunucu gitti, çıldıracağım. Sunucu gitti, 2-3 kritik attı. Kaç tane yapılıyorsun ya? Öldükten sonra setine bakacağım, o sete o kadar yapıl değer mi merak ettim. Allahu Ekber. Haha korktu ezdi. Ha kaçmadı lan, helal. Vallahi kaçmadın ha. Helal sana, kaçarsın diye bekliyordum. Vallahi benim yemeğim bitti, adamın yapılı bitmedi arkadaşlar. Maşallah. Afiyet olsun. Bu para nereden geliyor? Kesin zengin birisinin arkadaşısındır sanki tabi. Arkanda itemlerin vardır. Değil mi? Öyledir ya. Klasik. Ama icraat sıfır. Şu mağaraya atsam da diyelim. Aynen benim setim aynı.
Kılıcı birazcık daha güçsüz. 9 tane daha yapılı varmış. Mükemmel. Ben olsam bak, setlerimiz aynı ama ben bu sete sadece yemek aldım arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Bu sete değmez. Alınmaz da yani. Boşu boşuna envanterde yer kaplıyor. PvP'sine güvenen yapılı almaz. Videoda bu kadar. Demir setleri küçümseyip artık şu demir setleri küçümsemeyin arkadaşlar. Demir setler elmas set olunca alıyor size. Neyse, görüşürüz. Ben evime gidiyorum. Şu setleri bırakacağım. Demir setle adam kestim. Değil bu. Demir sete şekil yapan adamı kestim. Videosu. Adam bekle oğlum yazıyor. Neyse, bu video kapatayım da. Seni yaşatmayacağım. Tamam. Yaşamam ben. Neyse. Arkadaşlar, demir sete şekil yapan adamı kestim. Part 2. <laughs> Bölüm 1. Görüşürüz.